Esasında hani bam teli dediğimiz, can damarı, bir şeyin can damarı dediğimiz ayet işte burasıdır. Vallahu fis semavati ve fil ard. O yerde de Allah'tır, gökte de Allah'tır ne demek kardeşler? O göğü yaratmış, gökte birçok şeyler düzenlemiş, güneşi yaratmış, ayı yaratmış, yıldızları yaratmış, bizim bilmediğimiz gezegenleri yaratmış, daha başka başka varlıklar yaratmış ve bunlara birer fıtrat yüklemiş. Bunlara birer, birer sünnet yüklemiş. Bu sünnet dediğimiz şey kanundur kardeşler. Yani hani bazıları tabiat kanunları diyorlar ya, tabiatın kanunu olmaz. Biz buna sünnetullah diyoruz. Allah'ın yeryüzüne ektiği kanunlar. Mesela işte oksijenle hidrojen birleştiğinde su olur deniyor ya. İşte buna ne diyorlar? Bilmem ne kanunu. Bu kanun Allah'ın kanunudur. Allah bunu bu şekilde yapmıştır. Dolayısıyla güneşi yaratmış Allah, güneşe bir fıtrat yüklemiş. Sen şöyle şöyle olacaksın demiş ve güneş Allah'a teslim olmuş. Allah'ın emrinden dışarı hiç çıkmamış. Yaratıldığı günden bugüne kadar kendisine yüklenen fıtratın gereğini yapmaktadır. Yani Allah'a bir başka dille ibadet etmektedir. Kendi lisanıyla, kendi durumuyla güneş Allah'a ibadet etmekte, Allah'ı tesbih etmektedir güneş. Nitekim hani İsra suresinde öyle diyor değil mi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu? Yerde, gökte ve bunun ikisinin arasında ne varsa Allah'ı tesbih eder ama sizler onların tesbihini anlamazsınız diyor. Güneş kendi lisanıyla, kendi fıtratıyla Allah'ı tesbih eder. Aya bir fıtrat yüklemiştir Allah. O kendisine yüklenen fıtratın gereğini yerine getirir. Allah'a hiç isyan etmez. Yıldızlar hakeza, gezegenler hakeza, gökyüzünde ne varsa melekler hakeza, Allah neyi emrettiyse ona teslim olurlar. Yeryüzünde de insanlar ve cinnilerin dışındaki bütün mahlukat da Allah'ın kendisine yüklediği fıtrata göre hareket eder. Yerin üstündeki hayvanlar, bitkiler, ağaçlar hepsi Allah'ın kendisine yüklediği fıtrata göre hareket eder. Ağaca, bitkilere der ki siz baharın canlanacaksınız, güz geldiği zaman yapraklarınızı dökeceksiniz, öleceksiniz. Şu ayda meyve vereceksiniz ve insanlar sizin meyvelerinizden yararlanacaklar der. Hayvanlara der ki siz otlardan yayılacaksınız, süt oluşacak ve insanlar sizin sütünüzden yararlanacak, etinizden yararlanacak der ve hayvanlar Allah'ın kendilerine yüklediği fıtrata göre hareket ederler. Yerin altındaki, toprağın altındaki bütün haşereler, bütün böcekler Allah kendilerine neyi programladıysa ona göre hareket ederler kardeşler. Zannetmeyin ki onlar amaçsızdır. Zannetmeyin ki onlar gelişi güzel yaratılmıştır. Onlar kendi, kendi bildiklerini yapıyorlar. Böyle zannetmeyin. Onların hepsi de Allah'ın kendilerine yükledikleri fıtrata göre hareket ediyorlar.
İnsanlarla cinlilerin de böyle olması gerekir. Yani normal olarak onlar da Allah'a teslim olmaları gerekir. Ama Allah onlara akıl vermiş ve onlara daha sonra onların içinden peygamberler göndererek, kitaplar göndererek doğru nedir, batıl nedir, iman nedir, şirk nedir? Onları teker teker insanlara ve cinnilere bildirmiş ve ondan sonra da Cenab-ı Allah Celle Celaluhu onları kendi iradeleriyle serbest bırakıvermiş ve burası batıl yoldur, burası hak yoldur. Buradan giderseniz şuraya ulaşırsınız, şuradan giderseniz şuraya ulaşırsınız. Şu anda seçim hakkı sizindir demiş ve onları o şekilde bırakıvermiş. İnsanların hepsi de aynı diğer varlıkların Allah'a ister istemez teslim olmaları gibi teslim olmaları gerekirken ama çoğunluğu böyle olmamış. Çoğunluğu Allah'ın yerde ilah olmasını kabul etmemişler. Çoğunluk ey Allah sen göklerde ilah olmaya devam et. Göklerde ilahlığını sürdür ama yerde ilah olma, yerde bize karışma demişler. Bunu ya bizzat Allah'a kafa tutarak kendilerini de ilah ve Rab olarak görenler olmuş. Nemrutlar gibi, Firavunlar gibi ene rabbukumul ala diyenler olmuş. Bir kısmısı yani bile bile sözüyle inkar etmiş, Allah falan tanımıyorum ben demiş ve ya kendisini ilah edinmiş ya başka şeyleri ilah edinmiş. Bir kısmısı da Allah'ı kabul eder görünüm altında, Allah'a iman görünümü altında Allah'ın yerdeki ilahlığını reddetmiştir. Bunu sözüyle söylememiştir. Yani ben Allah'ı kabul etmiyorum, ben Allah'ın şu şu hükümlerini kabul etmiyorum dememiştir. Ama fiilleriyle Allah'ın yerdeki ilahlığını reddetmişlerdir. Allah insana ve cinnilere bir hayat nizamı sunmuş. Peygamberlerle ve peygamberlere verdiği kitaplarla onların yeryüzünde nasıl hareket edeceklerini, nelere dikkat etmeleri gerektiğini, hangi haramlardan sakınmaları gerektiğini, Allah'ın hangi emirlerini yerine getirmeleri gerektiğini birer birer açıklamasına rağmen onlar işlerine gelen şeyleri yapmışlar. Allah'ı mesela namazda, oruçta, zekatta, haçta ilah olarak kabul etmişler. Onları Allah'ın hükmü olarak kabul etmişler. Orada Allah'a teslim olurken öbür tarafta hüküm koymada, haram helal kılmada ise Allah'ın ilahlığını reddetmişlerdir. Bunu da dediğim gibi birçoğu sözleriyle değil ama fiilleriyle yapmışlardır. Allah şu haramdır derken onlar hayır bu haram olamaz, biz bunu haram tanımıyoruz, biz bunu helal kılıyoruz demişlerdir. Allah şu helaldir derken Allah'ın helal kıldığı şeyi hayır biz bunu helal olarak görmüyoruz demiştir. Mesela Allah şu yaşta evlenmek caizdir derken onlar hayır bu yaşta evlenme olamaz demişlerdir. Allah'ın ilahlığına kafa tutmuşlardır. Kendileri belli bir evlenme yaşı belirlemişlerdir. Allah'ın belirlediği evlenme yaşına kendileri bir evlenme yaşı belirlemişlerdir. Allah kanunlar koymuştur. Çeşitli suçlara cezalar yüklemiştir. Cezalar koymuştur. Bu birileri şu suçları işledikleri zaman onlara şu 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 cezaları vereceksiniz demiştir. Onlar demiştir ki hayır, biz bunu kabul etmiyoruz demişlerdir. Sözleriyle değil, fiilleriyle. Allah hırsızın hırsızlığı ispat edildikten sonra onun sağ elini bilekten keseceksiniz demiştir. Onlarsa hayır, ben senin hükmünü kabul etmiyorum, 6 ay ceza vereceğim demiştir. Allah evli olan zinakarları recm edeceksiniz, bekar olanlara yüzer sopa vuracaksınız demiştir. Onlarsa zina suç değildir demişlerdir. Bu insanın kendi hürriyetidir. İnsan kendi bedenini istediği gibi kullanır, sen karışamazsın demişlerdir Allah'a. Ve zina suç değildir demişlerdir. Eğer bir kadın kendisine tecavüz edildiği şikayetinde bulunmadığı müddetçe yaptığı her şeyi legal olarak görmüşlerdir. Hatta kocasını aldatsa bile bunu bir suç olarak kabul etmemişlerdir. Onlar Allah kumar haram derken hayır kumar meşrudur demişlerdir ve bizzat devletin eliyle oynatmışlardır kumarı. Onlar Allah içki haramdır demesine rağmen bizzat devlet eliyle içki fabrikaları kurmuşlar. İçkiyi satan yerleri meşru olarak görmüşler, oralara ruhsat vermişlerdir. Yani Allah'ın her kanuna karşı savaş açmışlardır. İşte bu tavırlarıyla bakın onlara sorsanız biz de Müslümanız derler. Onlara sorduğunuz zaman biz de Allah'a iman ediyoruz derler. Onlara sorduğunuz zaman onlar da namaz kılıyoruz derler, oruç tutuyoruz derler, zekat veriyoruz derler, hacca gidiyoruz derler. Ama Allah'ın kanun koyma vasfına gelince, Allah'ın kanun koyma sıfatına gelince o sıfatını kabul etmezler. Kanun koymak bizim işimiz derler. Ey Allah, sen bizim insanları nasıl yöneteceğimizi, neye haram diyeceğimize, neye helal diyeceğimizi karışma, bunu biz yapacağız derler fiilleriyle ve işte bu halleriyle yu'minune bi ba'dil kitabi ve yekfurune bi ba'd olurlar. Yani kitabın bazısına iman ederler, bazısına da inkar ederler. Onlar bu halleriyle bunu yaparlar. Dolayısıyla bu halleriyle kardeşlerim Allah'ın yeryüzündeki ilahlığını kabul etmemiş olurlar. İşte Allah ve huvallahu fis semavati ve fil ard derken, Allah yeryüzünde de gökyüzünde de Allah'tır derken, Allah yeryüzünde de gökyüzünde de hükmü geçmek mecburiyetinde olandır demektedir. Eğer bir Müslüman her şeyde Allah'ı mutlak belirleyici olarak görmezse, Allah'ın her hükmüne, o hükmü ister menfaatına olsun, ister menfaatına ters olsun, Allah'ın her hükmüne, Allah'ın her haramına, Allah'ın her helalına, Allah'ın ibadet dediği her emrine uymak mecburiyetindedir. Eğer bunlara uymazsa o zaman ya başkalarını ilah edinmiş olur, yani gökte Allah'ı ilah kabul ederken yerde başkalarını ilah kabul etmiş olur ve ya da kendi nefsini ilah edinmiş olur kardeşler. Sistemleri ilah edinir. O sistemlerin kurucularını ilah edinir.
O sistemleri yürütenleri, o sistemlerin yaşatılmasına çalışanları ilah edinirler. Ve hüküm koymada onların yegane yetkili kişiler olduğunu kabul ederler. Ve onlar Allah'ın otoritesini kabul etmezler. Cumhuriyetin kurulduğu devreye götüreyim ben sizi ve orada yazılan gazetelere, o zamanki yazılan gazetelerin başlıklarına bakınız. O zamanki şairlerin yazdığı şiirlere bakınız. Allah'ı tahtından indirdik diyorlardı. Ve bunu bizzat yazıyorlardı. Allah'ı tahtından indirmek ne demektir? Ve İslam'ın amentü şartlarına karşı Türk'ün amentüsünü yazıyorlardı. Ne efsundur ne yosun, ne yosun, Kabe Arap'ın olsun bize Çankaya yeter diyecek kadar inkara sapmışlardır. İşte bunlar Allah'ın ilahlık vasfını direkt reddetmişlerdir. Günümüzdeki insanlar ise onlar tamamen inkarcılardı. Onlar Allah'ı açıkça inkar ediyorlardı. Türk milleti için ahiretin olmadığına iman ettim diyorlardı. Türk'ün amentüsü diye yazdıkları şeyde. Onlar Allah'ı bile bile inkar ediyorlardı ama günümüzde birçokları Allah'a iman görünümü altında Allah'ı inkar etmektedirler. Ve bu insanlar maalesef insanlarımızı cahil bırakmışlar. Medreseler kapatılmış, Kur'an kursları kapatılmış, alimler ipe çekilmiş, insanlar cahil bırakılmışlar ve benim köylüm hocasız kalınca kendi köyündeki Kur'an okuyabilen, namaz kıldıracak kadar bilgisi olan bir insanı kendisine hoca tayin etmiş, hoca olarak atamış. O ne derse onu din kabul etmiş. Ama doğru ama yanlış. Hoca ne dediyse, o hoca diye tayin ettiği adam ne dediyse onu din kabul etmiş ve böyle olunca da yarı yanlış şeyler dine sokulmuş, bidatlar dine sokulmuş ve böyle de din bozulmaya başlamış. Ve ondan sonra bizim ecdadımız, benim dedem, babam, senin deden, baban kendi çocuğunu da o öğrendiği yarım yamalak dini kendi çocuğuna öğretmek istemiş. Bugünkü toplumumuzun içinde bulunduğu hastalık budur. Cehalet bütün toplumu sarmış ve iman çekip alınmış. İman görünümü altında birçok şirk şeyler imanın içine dahil edilmiş ve o zaman Allahu Teala Celle Celaluhu'nun şu ayeti günümüzde de tecelli etmiş kardeşler. Onlar Allah'a şirk koşmadan iman etmezler. Bugün maalesef insanlar öyle bir hale geldiler ki Allah'ın haramlarına karşı baş kaldıranları, helallarına karşı baş kaldıranları, Allah'ın hükümlerine karşı baş kaldıranları ne yapıyorlar? Lider olarak görüyorlar ve onların peşinden gidiyorlar. Hatta hacca gidiyor. Hacda tavaf ederken diyor ki Ya Rabbi devletimize zeval verme. Devletimizi ilel ebed payidar eyle Ya Rabbi diye Kabe'nin yanında Allah'a dua yapıyor. Ne diyor biliyor musun? Ne diyorlar bu duayla biliyor musunuz? Ey Allah'ım bu şirk düzenini, bu küfür düzenini ilel ebed devam ettir ya Rabbi diyorlar. Yani Allah'tan istiyorlar bir de bunu. Allah'tan küfür düzeninin, şirk düzeninin ilel ebed devam ettirmesini istiyorlar. Ve bunu da ihlaslı olarak yapıyorlar ha. Ve kanun belirleyiciler, yani Allah'ın ilahlık vasfını vasfına ortak olmak isteyenler kanun yapıyorlar. Onu da sana bana getirip tasdik ettiriyorlar ve biz de diyoruz ki senin çıkarttığın bu kanunları biz kabul ediyoruz diyoruz. Hani Allah yeryüzünde de gökyüzünde de Allah'tı. Hani Allah'ın hükmü yeryüzünde de gökyüzünde de geçmesi gerekiyordu. Benim için, senin için hayat nizamını belirleyecek olan Allah'tı hani. Nasıl bir imanımız var bugün? İmanımızın farkında mıyız kardeşlerim? İmanımızda hangi şirkler var, hangi bidatlar var farkında mıyız? Öyleyse kardeşlerim, kalbimizde İslam'a aykırı olan, imana aykırı olan ne kadar düşünce, fikir, ideoloji, sistem varsa hepsini söküp atmak mecburiyetindeyiz. Değilse bu iman olamaz kardeşlerim. Bu Allah'ın istediği, peygamberin istediği bir iman olamaz. Böyle bir İslam yoktur, böyle bir İslam dini yoktur. İman ya heptir ya hiçtir. Ya Allah'tan gelen tüm hükümleri kabul etmek mecburiyetindeyiz ya da Allah'ın bir hükmünü reddedersek şeytanın kafir olduğu gibi Allah korusun kafir olur gideriz. Şeytan Allah'ı inkar etmedi. Ebu Cehil Allah'ı inkar etmedi. Velid bin Mughire Allah'ı inkar etmedi kardeşlerim. Kur'an bize beyan ediyor. Onlara desen ki sizi kim yarattı? Allah derler. Size kim rızık veriyor? Allah derler. Size kim yağmur yağdırıyor? Allah derler. Allah kabul ediyorlardı onlar. Her şeyi yapacak bir Allah'ın var olduğunu kabul ediyorlardı. Ama Allah'ı yeryüzündeki işlerine karıştırmak istemiyorlardı. Başka şeyleri Allah'a ortak koşuyorlardı. Bugünkü insanlar da ya partilerini, ya yöneticilerini, ya bilmem kimleri, ya mevkileri, makamları kendilerine ilah ediniyorlar ve Allah'ın yeryüzündeki ilah olma vasfını kabul etmiyorlar kardeşlerim. Dediğim gibi bunu da sözleriyle değil, fiilleriyle yapıyorlar, hareketleriyle yapıyorlar. Bu ayet bam telidir. Meselemizin bam telidir. Ve huvallahu fis semavati ve fil ard. Allah yeryüzünde de ilahtır, gökyüzünde de ilahtır.